3-4-5 yayınları AYT Kimya Soru Bankası 2024 Kimyasal Tepkimelerde Denge konusu ÖSYM tadında sorular 3 testiyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda şöyle bir denge tepkimesini şuraya bir alayım arkadaşlar. Hareketli piston içeren bir kapta reaksiyon dengededir. Buna göre kaba sabit sıcaklıkta bir miktar helyum gazı ilave ediyoruz. Helyum gazı inert bir gaz olduğu için reaksiyonu etki etmeyecek fakat kabın hacmini arttıracaktır. Kabın hacmi arttığı zaman maddelerin hepsinin derişimi azalır. Derişimler azaldığına göre Le Chatelier ilkesine göre sistem derişimi arttırmak isteyecek. Bunun yöntemi, derişimi arttırmanın yöntemi ise hacim azaldı, derişimler hacim arttı, derişimler azaldı. Mol sayısını arttırmaktır. Mol sayısını arttırabilmek için de 1 molden 2 mole doğru ilerleyecek. Tepkime ürünler yönünde ilerler, doğrudur. Toplam basınç değişmez. Hareketli piston içeren bir kap olduğu için değişmez, doğrudur. İleri tepkimenin hızı artar ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Reaksiyon ürünlere doğru ilerler. Fakat maddelerin hepsinin derişimi azaldığı için reaksiyon hızı her iki yönde de azalır arkadaşlar. Denge sabiti değişmez. Denge sabitinin sayısal değerini yalnız sıcaklık değiştirir. Kaptaki toplam mol sayısı artar. 1 molden 2 mole doğru ilerlediğimiz için kaptaki toplam mol sayısı artar. İkinci sorumuzda iki farklı sistem var. Bir kapalı sabit hacimli bir kap. İkincisi ise hareketli piston içeren bir kapta dengesi gerçekleştiriliyor. İki tane NH3, N2 artı 3H2 ve reaksiyon endotermik. Bu dengelerden birincinin sıcaklığı artırılıyor. Birinci kapta sıcaklık artırıldı. Sıcaklık artınca reaksiyon ürün tarafına doğru ilerler. KC'nin sayısal değeri 1. Artırılıyor. İkincinin hacmi sabit. İkincisi ise hacmi sabit sıcaklıkta küçültülüyor. Molarite eşittir N bölü V'den hacim azaltılıyor. Hacim azaltılınca molarite arttı. Sistem molariteyi azaltabilmek için mol sayısını azaltması gerekiyor. 4 mol burada var, 2 mol burada var. O zaman ikinci kapta reaksiyon giren tarafına doğru ilerlemiş oldu arkadaşlar. Hangisinin gerçekleşeceği kesin değildir. Toplam molekül sayısı birinci kapta 2 molden 4 mole doğru ilerlediğimiz için artar. Toplam molekül sayısı 4 molden 2 mole doğru ilerlediği için azalır. Doğrudur. Kesin değildir. NH3 gazının kısmi basıncı birinci kap için bahsediyoruz. NH3 gazının kısmi basıncı eşittir. Toplam basınç çarpı NH3 gazının mol sayısı bölü toplam mol sayısıydı arkadaşlar. Bir kere birinci kapta sıcaklık arttı. Sıcaklık arttığı için sabit hacimli kap olduğundan dolayı paran varsa ne rahat uygulamasından da hemen yazalım. Sabit hacimli kap, hacmi çıkarttım, R'yi çıkarttım. Sıcaklığımız arttı. Sıcaklık artınca reaksiyon ürün tarafına doğru ilerledi. Mol sayısı da arttı. Toplam basınç arttı.
Toplam basıncımız artar arkadaşlar. Reaksiyon ürün tarafına doğru ilerlediği için NH3'ün mol sayısı azalır. Toplam mol sayısı ise ne yapar? Azdan çoğa geldiğinden dolayı toplam mol sayısı artar. O zaman şuradaki oran ne olmuş oldu arkadaşlar? Azalmış oldu. Basınç artarken bu oran azaldığı için NH3'ün kısmi basıncının artacağı, azalacağı veya sabit kalacağı kesin değildir arkadaşlar. Azalır ifadesi kesin değildir. O zaman doğru cevabımız B şıkkı olur. Artar demiş ikinci öncülde. Onu da yorumlayalım. Neyin? NH3'ün kısmi basıncı ikinci öncül için, ikinci kap için yorumluyoruz. İkinci kapta arkadaşlar kabımızın hacmi sabit. Paran varsa ne rahat uygulamasına baktık. Hacmimiz sabit yine. R değerimiz sabit. Sıcaklık da sabit. Sabit sıcaklıkta diyor. Sıcaklık da sabit. Dolayısıyla ne oldu? İkinci kapta mol sayımız azaldı. Mol sayısı azalınca toplam basınç da azaldı. Toplam basınç azaldı burada. NH3 gazının mol sayısı arttı. Toplam mol sayısı azaldı. Bu arttı, o da azaldığı için buradaki değer de arttı arkadaşlar. O zaman bunun artıp azalacağı veya değişmeyeceği kesin değildir. N2 gazının derişimi birinci kapta N2 gazının derişimi, kabın hacmi sabit. Molarite eşittir N bölü V'den. Hacim sabit ama N2'nin mol sayısı artıyor. Onun için derişim artar. İkinci kapta ise bu sefer N2'nin mol sayısı azalıyor ama hacim azaltıldığı için maddelerden hepsinin derişimi ne oldu arkadaşlar? Artmış oldu. Maddelerden hepsinin derişimi artar, doğrudur. Denge sabiti sadece sıcaklıkla değişir. Birinci de sıcaklığı arttırdığımız için KC'nin sayısal değeri artar. İkinci de sıcaklık değişmediği için değişmez. Gazın yoğunluğu D eşittir M bölü V diyeceğiz. Birinci kapta kütle değişmiyor. Kütlenin korunumu kanunu. Hacim de sabit kaldığına göre yoğunluk değişmez. İkinci kapta D eşittir M bölü V diyeceğiz. Hacim azaldı. Kütle değişmez. Kimyasal tepkimelerde kütle değişmeyeceğine göre hacim azaldığı için yoğunluk artar. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü sorumuzda belirli bir sıcaklıkta sabit hacimli bir kapta tepkimesi gerçekleştiriliyor. Belki işime yarar. Hemen yazayım. 2x, Y. Buna göre niceliklerinden hangileri tek başına bilinirse tepkimesinin kısmi basınçlar türünden denge sabiti Kp hesaplanabilir. Birinci öncülde tepkimenin ileri ve geri hız sabitleri Kc eşittir K ileri bölü K geridir arkadaşlar. Buradan KC'yi hesaplayabiliriz. KC'yi hesapladıktan sonra da KC eşittir KP çarpı RT üzeri delta N'di. Delta N de ürünlerin katsayısı eksi girenlerin katsayısıydı. 2 eksi 2'den 0 yapar. Şuradaki değer 1 yapacağı için KC KP'ye eşittir. Dolayısıyla KP'yi hesapladık. KC'yi biliyorsak zaten KP'yi hesaplarız.
Dengeye ulaşmış tepkimede maddelerin mol sayıları. Maddelerin mol sayıları mesela hepsi birer mol olsun. Eğer maddelerin mol sayılarını biliyorsam herhangi bir maddenin kısmi basıncı eşittir. Toplam basınç çarpı maddenin mol sayısı bölü toplam mol sayısından şu değerler aynı olduğu için basınçla mol sayısı doğru orantılıdır. O zaman bunların hepsinin kısmi basıncına ben P diyebilirim. Buradan KP eşittir. P kare bölü P çarpı P'den P kare bölü P kareden 1 çıkar. KP'yi bu şekilde de hesaplayabilirim. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Dördüncü soruda yukarıdaki kaplarda eşit miktarda KClO3 katısı konularak başlatılan tepkimeler. KClO3 katısı KCl artı 3 bölü 2 O2. Şunlar katı, şu da gaz. Dengeye etki eden sadece oksijen var arkadaşlar. Tek bir madde dengeye etki ediliyor. Sabit sıcaklıkta dengeye geliyor. Buna göre dengedeki sistemde niceliklerinden hangileri eşittir? Oksijen gazlarının mol sayıları. Evet, ortam aynı, sıcaklıklar aynı. O zaman denge sabitleri aynı olacak bu kapların. Denge sabiti değerleri aynı olacak. Oksijen gazının mol sayıları, kabın hacmi burada 2 olduğu için derişimler aynı olmak zorunda. 2V olduğundan dolayı o zaman mol sayısı da 2N olacak. Buradaki de molarite derişimler aynı olacağı için N bölü V, ikiler birbirini götürmesi lazım. Oksijen gazlarının mol sayıları aynı olmaz arkadaşlar, eşit olmaz. Birinci öncül yanlıştır. Oksijen gazlarının basınçları eşit olur. Param varsa ne rahat uygulamasında bunları yerine yazabiliriz. Birinci kapta basınç P, hacime V dedim, mol sayısına N dedim, RT. İkinci kapta ise arkadaşlar basıncı arıyorum ben. Basınç P, hacme 2V dedim, mol sayısına 2N dedim, RT. Dolayısıyla ikiler birbirini götürdüğü için basınçları aynı olur. Katıların kütleleri dengeye etki etmediği için katıların kütleleri hakkında bir yorum yapamayız arkadaşlar. Bunların kütleleri eşit değildir. Katıların kütleleri eşit değildir. Doğru cevabımız yalnız 2, B şıkkıdır. 5. sorumuzda V litrelik sabit hacimli bir kapta 1 mol hidrojen, 4 mol klor ve 4 mol hidroklorik asit dengededir. O zaman KC'yi hesaplayabilirim. V litre diyor. Hacimler her iki tarafta da birbirine eşit olduğu için V'ler birbirini götürecek. Hidroklorik asit 4 bölü klor 4, hidrojen 1'den denge sabitim 1'dir. Dengedeki sisteme sabit sıcaklıkta 3'er mol hidrojen ve hidroklorik asit ilave ediyorum. Hidrojen ve hidroklorik asit 3'er mol ilave ediyorum. Yeterince beklenirse yeni kurulan dengede klor gazının mol sayısı ne olur? Hemen onu yazayım ben şuraya. O zaman dengemi H2 artı Cl2 eşittir 2 tane HCl dedim. Başlangıç itibariyle buradan 1 mol hidrojen var. 4 mol klor var. 4 mol de hidroklorik asitten var ve Kc denge sabitimde 1.
Şurada hidroklorik asitin karesini alacaktık. Denge sabitimiz 4 olacak. Şimdi arkadaşlar hidrojenden 3 mol daha ilave ettik. Klordan durdu. Ve de hidroklorik asitten de 3 mol daha ilave ettik. O zaman başlangıç değerlerimiz 4 mol, 4 mol, 7 mol şeklinde gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi iki olasılık var. İlave ettiğimiz hidrojenden dolayı reaksiyonumuz ürün tarafına ilerler. İlave ettiğimiz hidroklorik asitten dolayı giren tarafına doğru ilerler. Dolayısıyla hangisi daha baskın? Şimdi onu deneyerek bulacağız arkadaşlar. Öncelikle ilave ettiğimiz hidrojenden dolayı ve ilave ettiğimiz hidroklorik asitten dolayı toplam olarak reaksiyonun ürün tarafına doğru ilerlediğini kabul edeyim. Harcanan miktarı eksi x dersem buradan da x kadar tükenir. Buradan 2x kadar oluşur. Denge anında 4 eksi x kadar, 4 eksi x kadar, 7 artı 2x kadar vardır. Denge sabitim benim 4'tü. 4 eşittir 7 artı 2x'in karesi bölü 4 eksi x'in karesi. Her iki tarafın karekökünü aldım. 2 kaldı burada karekökünü aldığım için. Buradan da 8 eksi 2x eşittir 7 artı 2x sonucuna ulaştık. 4x eşittir 1, x eşittir 0.25 çıktı arkadaşlar. Buradan da klor sorulduğu için bize 3.75 cevabı olur. Bir de diğer olasılığı diyelim. Bakalım doğru cevabı bulabileceğiz mi? Diğer olasılıkta da doğru cevap varsa o zaman işler karıştı. Diğer olasılığımızda ise reaksiyonun iki etkiden dolayı giren tarafına doğru ilerlediğini kabul edersek 7 eksi 2x kadar burada olur, 4 artı x kadar burada olur, 4 artı x kadar burada olur. Yani reaksiyon bu sefer bu tarafa doğru ilerlediğini kabul ettik. Denge sabitimiz 4'tü. 4 eşittir 7 eksi 2x'in karesi bölü 4 artı x'in karesi. Her iki tarafın karekökünü aldım. 2 eşittir 7 eksi 2x 4 artı x oldu. 8 artı 2x eşittir 7 eksi 2x'ten 4x eşittir eksi 1 çıktı ve tanımsız oldu arkadaşlar. Ondan dolayı da ilk yaptığımız işlem doğrudur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İlginç oldu. Altıncı sorumuzda 1 litrelik sabit hacimli bir kaba 0.6 mol amonyum klorür katısı konuluyor. Şundan 0.6 mol yerleştirdik. Göre sabit sıcaklıkta dengeye ulaştığında amonyum klorür katısı mol kesri 0.2 oluyor. Tamam, hesaplarız. Buna göre derişimler türünden denge sabiti. Amonyum klorür NH3 artı hidroklorik asit. Amonyum klorürden 0,6 mol var başlangıçta. Yok yok.
Harcanan miktar x kadar, x kadar, x kadar oluştu. Denge anındaki miktar 0.6 x kadar, x kadar, x kadar oluştu. Amonyum klorür mol kesir 0.2 molmuş. 0.2 eşittir amonyum klorür. 0.6 eksi x amonyum klorür mol sayısı bölü toplam mol sayısı olacak arkadaşlar. O da 0.6 artı x olur. 0.12 artı 0.2x eşittir 0.6 eksi x. Bunu buraya attım. 1.2x eşittir. Onu da oraya gönderdim. 0.48 x eşittir. Bunu 1.2'ye böldük. 4.8 10 üzeri eksi 1 0,4 çıktı arkadaşlar. X eşittir 0.4 sonucuna ulaştık. X değerimiz 0.4'müş. Denge anda 0.2, denge anda 0.4, denge anda 0.4. Bize KC değeri sorulduğuna göre arkadaşlar katılar dengeyi etki etmeyecek. 0.4 çarpı 0.4 kabın hacmi 1 litre olduğu için KC değerimiz 0.16'dır. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. 7. sorumuzda 0 santigrat derece sabit sıcaklıkta gerçekleştirilen tepkimesinin buna göre tepkimenin aynı sıcaklıkta kısmi basınçlar türünden denge sabiti KP nedir? Arkadaşlar ileri hız ve geri hız sabitleri verildiğine göre KC eşittir K ileri bölü K geriden 2 bölü 5'ten 0,4'tür. Bu reaksiyonun KC değeri. KC değerimiz 0,4. Aynı sıcaklıkta kısmi basınçlar türünden denge sabiti KP'nin sayısal değeri nedir? A ve B sayılarında arkadaşlar hız sabitinin biriminden bulabiliriz. Hız sabitinin birimini hatırlarsanız litre bölü mol çarpı saniye yazıyorduk. Şuraya derece eksi 1 diyorduk arkadaşlar. Derece eksi 1. Dolayısıyla ileri hız sabitinin birimi litre üzeri 1 olduğundan dolayı derece eksi 1'i 1'e eşitleyeceğiz. Derece eksi 1 eşittir 1 olursa derece 2 olur. A değerimiz 2'dir. İkinci tarafta ise derece eksi 1 ikinci K geride ise yani geriye doğru olan reaksiyonda ise derece eksi 1'i 2'ye eşitleyeceğiz. Buradan da 3 olur. Şuradaki B değeri. Buradan da KP eşittir. KC 0.4 R değeri 22.4 bölü 273 çarpı T değeri 273 Kelvin, delta N 3 eksi 2'den delta N'imiz 1 çıkacak. KP eşittir 8.96 çıkar. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. 8. soruda aşağıdaki bazı tepkimelerin denge sabitleri verilmiştir. Buna göre tepkimelerin denge sabitinin K1, K2, K3 cinsinden değer aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Yazarak başlayalım arkadaşlar işlemlerimize. Şimdi 4 tane bana amonyak lazım. 4 mol amonyak lazım. Reaksiyonlara baktım, amonyak sadece şurada var ve 2 mol var. Giren tarafında lazım. O zaman ben bu reaksiyonu eksi 2 ile çarpmam lazım. Eksi 2 ile çarpayım. 4 tane NH3 Eşittir 2 tane N2 artı 6 tane H2 yapar. Çarptığım için bu eksi 2 ile çarptığım için denge sabiti 1 bölü K1'in karesi şeklinde gerçekleşir. Evet, 4 tane azot monoksit var burada. Burada azot monoksit var, evet, ikinci reaksiyonda. Başka hiçbir yerde yok. O zaman bunu 2 ile çarparsam 4 mol azot monoksit elde ederim. 2 tane azot gazı artı 2 tane oksijen gazı eşittir 4 tane azot monoksit gazı. 2 ile çarptığım için o zaman K2'nin karesi şeklinde olacak. Çarpanlar üst olarak etki ediyor denge sabitine. H2O sıvısından 6 mol lazım. Burada sadece burada H2O sıvısı var. O zaman bunu da 3 ile çarpmam lazım demek ki. 6 mol H2, 3 mol O2 eşittir 6 mol H2O yapar. Başka yerde H2O yok. O zaman K3'ün kübü şeklinde gerçekleşir. Bunları taraf tarafa topladım da elde ediyor muyum acaba? Bir bakayım yani biraz şüpheye düştüm gibi sanki. Şu iki azotlar birbirlerini götürür. 6 hidrojenler birbirlerini götürür. Oldu arkadaşlar, elde ettik şuradaki reaksiyonu. O zaman 1 bölü K1'in karesi. O zaman K2'nin karesini yukarıya yazdık. Çarpı K3'ün kübü. Evet, K2'nin karesi K3'ün kübü K1'in karesi. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. 8. sorumuzda. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.